Herkese selamlar. Bugün sizlere Genshin'de arkamda gördüğünüz bulmacanın yapılışını göstereceğim. Kendisi dört nokta bir Fontaine göreviyle beraber karşımıza çıkmış bir bulmaca. Önceki rehberlerimi zaten izlediyseniz büyük ihtimalle hani görev gidişatında vesaire görmüşsünüzdür. Hükümdar görevlerini ilerleterek ve tabii ki de şu anda ekranda gördüğünüz yarım kalan komedi görevini devam ettirerek yeraltı kalesini teleportlarla beraber açabilirsiniz. Buraya da bu arada buradaki teleporta ışınlanaraktan arka taraftaki asansörle beraber gelebiliyorsunuz. Buraya geldikten sonra da bulmacaya başlayabilirsiniz. Minimap'ten göstermem gerekirse açacağımız birinci kapı burası. İkinci kapı ise burası olacak. Birinci olarak da burayı açacağımızdan dişimizi tam olarak bakın buraya koymam gerekecek. Şimdi kısaca mantıktan bahsetmem gerekirse olayımız şu. Küçük dişimiz her zaman orta tarafa bakacak. Büyük dişli ise açacağımız kapıya, yani şu anda sol tarafa bakması gerekiyor ki bizim bu taraftaki kapımız açılsın. Ve tabii ki de açacağımız kapının tarafında küçük dişlinin bulunması gerekiyor. Kendisini de o yüzden bu tarafa koyduk. Bu şekilde yerleştirdikten sonra yan taraftaki mekanizmaya giderekten çalıştır diyebilirsiniz. Buranın küçük bir taktiği var. Şimdi bu gördüğünüz küçük dişli dedim yani orta tarafa bakacak diye. Orta tarafa baktığında durduracaksınız. Şu anda zaten kapımız açıldı ama buranın taktiği hani biraz daha farklı. Şöyle söyleyeyim. Mesela ben bunu buradan aldım ve sallıyorum buraya koydum. Yani şu anda sizdeki dizilim böyle değilse hani anlatmak açısından tekrardan yapacağım. Peki neden buradakini orta tarafa baktırdıktan sonra aldım ve buraya koydum? Olayı da şu. Şimdi mesela siz bunu çalıştırdınız ya. Bakın bu taraftaki küçük dişli yine oynamaya başlıyor. Şu anda durdurdum. Bu tarafa bakıyor değil mi? Siz bunu tekrardan gelip alırsanız ve eski konuma koyarsanız gösterdiği taraf orta taraf olur. Aynı şekilde alıp tekrardan buraya koyarsanız az önceki eski konum olur. Yani buradaki her bir noktanın aslında kendi hani kaydettiği konumu diyeyim artık daha basit bir şekilde. Eğer ki siz bu dişliyi bu tarafa bakıyorken alırsanız ve herhangi bir yere koyup döndürürseniz tekrar buraya koyduğunuzda bu tarafı göstermeye devam edecek. Yani buranın olayı tamamen bundan ibaret. Şimdi ben buradakiler eşleşmiyormuş gibi tekrardan yapacağım ki hani daha net bir şekilde anlayın. Küçük dişliyi orta tarafa baktırdıktan sonra herhangi bir rastgele bir yere koyun. Sonrasında ise büyük dişlimiz tam olarak bu tarafa doğru bakacak şekilde döndürün. Bu şekilde olduğunda durdurabilirsiniz. Sonrasında ise zaten biz bu az önce dişimiz buradayken eski konumu kayıtlı olduğu için biz buraya tekrar koyduğumuzda zaten ortaya bakmaya devam edecek. Ve birinci kapımız da bu şekilde açılmış olacak. Bu kısımda yapacağınız şey ise çok basit. Sadece sağdaki mekanizmayı çalıştır dediğinizde mavi kapıya kadar beklemek. Mavi kapıyı gördüğünüzde durdurabilirsiniz. Buradan da devam ettiğinizde bir adet Luxurious Chest karşınıza çıkacak. Şimdi geriye doğru döneceğiz. Tekrardan bunu çalıştırmamız gerekiyor. Yine mavi kapıyı gördüğümüzde bu şekilde durduracağız. Kapı açıldıktan sonra da buradaki dişliyi alaraktan orta tarafa doğru devam edin. Bir de unutmadan tam olarak buradaki aygıtı kesinlikle almayı unutmayın. Çünkü sıradaki gideceğimiz kapıda bu aygıt gerekecek. Şu anda elimizde iki adet dişli olduğu için yapacağımız şey çok daha basit. Dişlimiz yine tam olarak bakın orta tarafa baktığında durduracaksınız. Buradakini alabilirsiniz. Tekrardan çalıştır yerine doğru devam edin.
Ve büyük dişlimiz tam olarak bu tarafa baktığında durdurun. Ve devam ettiğinizde bakın kapımız açık bir şekilde bizi bekliyor olacak. Ve buradan da devam ederek son kısma doğru ilerleyebiliriz. Aynı şekilde bakın bu kapıyı açmak için gereken ortadaki mekanizmayı kapıya doğru döndüreceğiz. Mavi kapıyı gördüğünüzde yine durdurabilirsiniz. Sol tarafta bir tane göz alıcı sandık göreceksiniz. Yine devam ettiğinizde bu şekilde bir tane bulmaca çıkacak karşınıza. İlk odadan aldığımız enerjiyi buraya koyduğunuzda buradaki mekanizma çalışacak. Buraya gelerekten bu şekilde vuracaksınız ve bir adet daha sandık çıkacak. Sağ tarafta bir tane de lore var. Dilerseniz bunu da okursunuz. Evet, bulmacamız bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.